Hocalarımıza huzurlarınızda çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Yüce Mevla bütün neslimizi Kur'an-ı Kerim'in nuruyla nurlananlardan eylesin inşallah. Şimdi de duamızı yapmak üzere ilçe müftümüz İdris YAVUZYİĞİT Bey'i huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun hocam.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti hepinizin üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, inşallah e, duadan sonra hep birlikte yeni camide yatsı namazını e, beraber kılacağız inşallah. E, ben özellikle bu vatan için canlarını seve seve şehadet mertebesi, mertebesine ulaşan bütün vatandaşlarımıza, polislerimize, arka, askerlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Biraz önce e, personelimizle görüştüğümüzde yapmış olduğumuz toplantıda şe- şehadet şerbetine eren kardeşlerimiz için yüz altmış beş tane Yasin-i Şerif okundu. Hem onların duasını hem aramızda hatim okuyanlar var. E, onların duasını burada birlikte yapacağız. Yalnız ben sizlerden bir şey istirham ediyorum. Bütün mücadelelerde kıyam esastır. Bugün burada da bu kıyamı gerçekleştirmek için duayı ayakta yapmak üzere sizleri kıyama davet ediyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdina ve veffikna ilel hakk ve ila tarikin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men arsaltehu rahmeten lil alemin. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Bizler yoktuk, sen var eyledin. Varlığından haberdar eyledin. Bizleri kendine kul, Habibi Edibi Muhammed Mustafa'ya ümmet eyledin. Kur'an-ı Kerim'e hadim millet eyledin. Bu ikrar üzere son nefesimizi vermeyi bizlere lütfeyle. Ya Rabbi, imanımızın gereğini son nefesimize kadar yapabilmeyi, dünya hayatında üzerimize almış olduğumuz sorumluluğu hakkıyla yerine getirebilmeyi hepimize nasip eyle. Kadınıyla, erkeğiyle, yaşlısıyla, genciyle, çocuğuyla, burada huzurunda bulunan bu güzel insanlara merhametinle muamele eyle.
Burada bulunan bu güzel insanların geçmişlerine merhametinle muamele eyle. Amin. Üzerinde yaşamış olduğumuz bu mübarek toprakları hakkımızda hayırlı eyle. Amin. Nasıl ki bu topraklar için atalarımız, büyüklerimiz canlarını seve seve feda ettiyseler, burada bulunan bu güzel insanları da aynı şuura sahip olabilmeyi nasip eyle. Amin. Ya Rabbi kuzeyiyle, güneyiyle, doğusuyla, batısıyla bir olabilmeyi, iri olabilmeyi, diri olabilmeyi bu güzel insanlara nasip eyle. Amin. Ya Rabbi gönlerimizde bulunan bayrağa saygı duyabilmeyi, o bayrağın etrafında kenetlenebilmeyi, imanla yola çıkıp iman üzere yaşayıp son nefesi imanla verebilmeyi nasip eyle. Amin. Ya Rabbi şurada yapmış olduğumuz dualarımızda amin diyen bu insanların nesil, nesillerini milli manevi değerlere sahip olanlar insan, olan insanlardan eyle. Amin. Geriden gelen neslimizi İslam'a hadim eyle. Onları ve bizleri Kur'an'ın yolundan, Hazreti Muhammed Mustafa'nın sünnetinden, milli şuurdan ayırma ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Bu ülkeyi bizlere emanet bırakan nice şehitler var, nice gaziler var. Hepsini rahmetle, minnetle yad ediyoruz. Makamlarını cennet eyle. Ya Rabbi bizlere emanet bırakmış oldukları bu kutsal topraklara sahip olabilmeyi, bunun gereğini yerine getirebilmeyi, gerektiğinde canlarımızla, mallarımızla feda edebilmeyi nasip eyle. Mücadele şuurunu bizlere ikram eyle. Ya Rabbi bu güzel cennet vatanımızı bölmek isteyenler, bozmak isteyenler var. Fırsat verme ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, içimizden dışımızdan hain emelleriyle bizi birbirimize düşürmeye çalışanlar, içimizde bizim gibi görünüp ama bizi sırtımızdan vurmaya çalışan insanlara fırsat verme. Ya Rabbi nifak ehli olan insanları bir bertaraf eyle. Ya Rabbi zalimlerden bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbi münafıklardan bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbi fasık olan insanlardan bizleri muhafaza eyle.
Amin.
Ya Rabbi ümmeti Muhammed'e diriliş nasip eyle. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'e diriliş nasip eyle. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'e diriliş nasip eyle. Ya Rabbi Çanakkale nasıl geçilmez dediysek, Kafkas cephesi nasıl geçilmez dediysek, İstanbul'u nasıl manevi fatihlerle fethettiysek, ülkemizde şu an yaşanan olayları bertaraf edebilmeyi, en güzel şekliyle karşı durabilmeyi, milletçe tek vücut olabilmeyi nasip eyle. Bizleri idare edenlere merhamet eyle. Bizlerin hep birlikte aynı duyguyla, aynı bayrak altında, aynı vatan coğrafyasında, aynı duygulara sahip olabilmeyi nasip eyle.
Ülkemizin kuzeyinde, güneyinde, doğusunda, batısında askerlerimiz var, polislerimiz var. Bizlerin bekçiliğini yapıyorlar. Onlara her türlü sekineti indir ya Rab. Onları bedbahtlıktan, şekavetten, her türlü ihanetten muhafaza eyle. Ya Rabbi içimizde bizim dirliğimizi, birliğimizi bozmak isteyenlere, hain emellerine alet etmek isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Şavşatımızda bu dirilişi gerçekleştiren bu insanların makamlarını âli eyle. Ya Rabbi bu insanların sırtını yere getirme. Birlik beraberlik içerisinde ülkemizin her bir tarafında hep birlikte hareket edebilmeyi nasip eyle. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hasaten okunan Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevabı evvela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a, onun âl ve ashabına, etbaına, bütün ümmeti Muhammed'e, şehadet şerbetini içenlere ikram eyle. Hasaten Şavşatımızın birlik beraberliğine, Artvin'imizin birlik beraberliğine, ülkemizin birlik beraberliğine vesile olmasını nasip eyle. Burada devletiyle, milletiyle bütünleştiğimiz gibi cephede de aynı gücü sarf edebilmeyi, aynı duygularla hareket edebilmeyi bizlere nasip eyle. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Başta ilçe kaymakam.